Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım herkes enerji doludur. Ee, enerji dolu günler diliyorum herkese. Ee, evet arkadaşlar, sorular gelmeye devam ediyor. Çok güzel. Ee, şimdi Elif Hanım, e, etrafımızda sanki e, son dönemde artan bir negatif saldırı var. Siz ne düşünüyorsunuz diye bir soru yöneltmiş. Negatif saldırı, evet. Ee, biraz geniş perspektiften bakmak lazım diye düşünüyorum ben. Ee, bir kere şöyle, e, negatif saldırı var derken kullandığımız zaten e, elektronik cihazlar e, başlatıyor bu negatif enerji saldırısını her şeyden önce. Çok fazla böyle e, haşır neşir olduk e, en bariz şekilde cep telefonlarıyla. E, artık e, bir şekilde günü kapatamıyoruz. Yattığımız zaman bile cep telefonlarını sürekli kurcalıyoruz ve bu bizim çok ciddi şekilde negatif enerjisel saldırıya maruz bırakıyor. Zihnimizi yoruyor ve zihnimizin e, o temiz e, berrak hafızanın bir şekilde cache belgesinin negatif fotoğraflarla ve mesajlarla dolmasına neden oluyor. Bunların arasında çok böyle doğru bulmadığımız görüntüler de var ve hafıza, göz anında bu negatif görüntüyü yakalıyor. Bilinçaltında bunu kaydediyor. Ve biz farkına varmasak da bu bizim enerjimizi düşürüyor aslına bakarsanız. Onun haricinde e, son zamanlarda bazı, hepsini e, karalamıyoruz tabii ki. <laughs> Öyle bir şey söz konusu değil. Bazı dizilerde oldukça e, negatif subliminal mesajlar olabiliyor. Bunlar da bilinçaltına yerleşiyor. Şiddet temalı diziler, e, işte ne bileyim e, yanlış ilişki türleri. Bunlar da bir takım e, enerjimizi, e, enerji sistemimizi e, düşüren, enerjisini düşüren e, negatif görüntüler e, veriyor bize. Diğer taraftan hep telkinlerden bahsederiz. Mesela e, negatif şarkı sözleri de bir manada telkindir arkadaşlar. Depresif ruh halini artıran e, şarkı sözleri ve bunu sürekli bizim dilimizde tekrar ediyor olmamız bizim enerjimizi direkt aşağı çeken e, unsurlardan bir tanesi. Evet, biz o şarkıyı söylüyoruz. Bize çok şey geliyor o esnada, böyle hani güzel geliyor. Evet, ritmini, müziğini seviyoruz ama işte tam da bilinçaltının e, akabilecek e, bütün kapıları açmış oluyor yani oraya yerleşmek için. Yani hani insan e, birisine kırk sefer negatif bir cümle söylediği zaman o insan o forma giriyor ya enerjisel olarak ve bedensel olarak. Aynı öyle. Biz o şarkıyı tekrar ederken o telkini yapıyoruz aslında e, kendimize. Negatife çekiyoruz kendimizi.
E, diğer taraftan e, şimdi hep bunlar ütopik geliyor gerçi ama e, doğruluk payı da olabilir tabii ki, ki vardır diye düşünüyorum bazen. E, şimdi kulağın duymadığı bir takım titreşimler, rezonanslar, bilinçaltına işleyecek mesajlar verilebilir mi? Evet, verilebilir. E, bununla çok ciddi şekilde uğraşılıyor gerçekten. Siz de şahit olmuşsunuzdur. Yani e, enerji babında e, insanların enerjisini düşürerek gelecek kaygısı yaratmak, bu bilinci oluşturmak her zaman için bunu yapan e, yani art niyetli kişilerin yararına. E, yani bizler bir şekilde malzeme oluyoruz tabii ki onların bu projelerinde. Ne oluyor? E, gelecek kaygısı yaşayan kişiler ortaya çıkıyor. E, ve kargaşayı peşinden getiriyor bu kişiler. Suç oranının artmasına vesile oluyor bu tarz e, negatif yayınlar. O yüzden burada biraz daha seçici olmaktan yanayım ben. Yani dinlediğimiz şarkıda seçici olmalıyız. E, o sözlerin bir kere güzel olması lazım. Pozitif yönde olması lazım ki bizi tetiklesin, pozitife itsin, e, sevk etsin. İzlediğimiz e, e, filmlere çok dikkat etmeliyiz. Çünkü orada kalıyoruz. O gergin halinde kaldığımız zaman bu sefer o, o gün enerji bedenimizden bir şey beklememiz doğru değil açıkçası. Yani bizi mutlu edecek tarzda böyle sitcomlar, e, güzel seviyeli filmler, pozitif mesaj veren filmler, hatta belgeseller izleyebiliriz ama bunlar doğa belgeselleri. Yine böyle vahşi türde belgesellerden de e, bahsetmiyorum. E, bizi mutluluğu, içim, iç huzurumuzu artıracak tarzda belgesellerden bahsediyorum. Bunlar bizim enerjimizi yükseltecek unsurlardan bir tanesi. E, başka ne önerebilirim size? E, bol bol meditasyon yapmanızı öneririm. Bu ruh halinden çıkmanıza yönelik. E, bunlara dikkat ettiğiniz zaman e, kendinizi negatif alanda bulmazsınız ve daima üretken bir ruh halinde, zihin yapısında bulursunuz. E, bunları tavsiye edebilirim size.